Sevgili arkadaşlar, günlerdir kamuoyunu ve internet sayfalarında insanları üzen bir olay için bugün burada basın açıklaması yapmak istiyoruz. Basın ve kamuoyunun bilgisine diyoruz. Eskişehir'de bir cani evinde bir kediyi bıçaklayarak işkenceyle öldürmüştür. Ayrıca bu cani hayvanın bağırsakları dışarıda olarak evin içinde dolaşmasını sapık bir zevkle seyretmiş ve videoya aldırmıştır. Bu cani katil hiçbir ceza almadan serbest bırakılmıştır. Bugün burada ve Türkiye'nin dört bir yanında merhamet ve vicdan taşıyan binlerce kişi bu vahşeti kınamak ve tek ses olarak kedi katili serbest, niçin sormak için diye bir araya geldi. Evet, bir katil nasıl serbest kalır? Çünkü hayvana işkence maalesef tıpkı yere tükürmek veya yasak yerde sigara içmek gibi basit bir eylemle aynı çizgide değerlendirmiş ve kabahat olarak görülmüştür. Dolayısıyla hakim ve savcı vicdanen istese de hayvanlara işkence uygulayanlara ceza verememektedir. Oysa hayvan öldürmekle insan öldürmek arası sadece bir adımdır. Bütün katillerin ve toplum düşmanlarının mazisinde hayvanlara yapılan işkence vardır. Caniler, katiller öldürmeyi hayvanları öldürerek öğrenmişlerdir. Bu gerçekler ışığında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden somut bir talebimiz var. Hayvana işkence yapan, vahşet uygulayan, onun yaşam hakkını gasp eden kişilere hapisle cezalandırılsın. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kabahatler kapsamından çıkıp Türk Ceza Kanunu kapsamına alınsın. Bu kediyi vahşice öldüren bu sapık katil mutlaka adalet önüne çıkartılmalı, yargılanmalı ve ceza almalıdır. Adalet mazlumun hakkını koruduğu sürece adalettir. Bu katiller serbest kalmamalı diyoruz. Biz hayvanlarımız için de yaşam hakkı istiyoruz. Biz hayvanlarımız için de adalet istiyoruz. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sesleniyoruz. Katillere geçit vermeyin diyoruz. Bugün bir hayvanı öldüren kişinin yarın bir insanı öldürebileceğini unutmayın diyoruz. Bir canlıyı işkence yaparak öldüren katilleri aramızda serbestçe dolaşırken görmek istemiyoruz. Biz belediye bakım evlerinde hayvanların aç, susuz ve hastalıkla gelen ölümlere mahkum edilmesine karşıyız. Biz hayvanlarımızın sokaklardan toplanıp adına doğal yaşam parkı denilen ya da alanı denilen ölüm kamplarına doldurulmasına kesinlikle karşıyız. Biz Türkiye'deki hayvan hakları savunucuları, hayvanlara vahşet ve işkence uygulayanların Kabahatler Kanunu çerçevesinde sadece idari para cezası ile cezalandırılmalarına karşıyız. Biz yaygınlaşan hayvana şiddet olaylarına, devlet kurumlarının seyirci kalmasına karşıyız. Biz hayvan katillerini hapse sokacak değişikliği ısrarla yapmayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tekrar uyarıyoruz.
Hayvana karşı vahşeti TCK'ya alınması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne uyarımızdır. Bir de sizlerden yazılı olarak insanların çocuklarına hayvanlara taş atmamayı, ekmek atmayı öğretmesini, sevmeyi öğretmesini diliyoruz. Teşekkür ederim.